Geldik. Merhaba efendim, ben iş için gelmiştim. Bakayım var mı? İş forması var mı? Bilmiyorum vallahi. Burada olmalı. Ki yok. Tuvalette zaten olamaz. İş forması nasıl olmaz ya? Benim şansım galiba. <clears throat> Benim şansım. Efendim iş forması var mı? Bilmiyorum valla, bakmam gerekiyor. Şöyle hemen. Evet, bakayım burada yok. Şuradan şu var. Yok, burada yok. Tamam. Yenisini vereyim ben. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, iş forması yokmuş. Ne yapacağım bilmiyorum. İş forması galiba kalacağım. Hayır efendim, bekle, ben size formamı veririm. Herkes benim formam var zaten. Erkek forması ama giyerim, bir şey olmaz. Ha, güzel formaymış aslında. Teşekkürler efendim forma için. Rica ederim. Aşağı kata ineyim şimdi ben. Şunu da yanıma alayım, benim telefonum çünkü. Bir de efendim şunu ve şu da lazım olacak size. O zaman şunu komple alayım. Olur. Çok güzel olur hem de. Evet. Komple aldım. Başka şeyler de alalım buradan. Evet efendim, istersen ne istersen al. Aa. Şimdi evet, benim telefonum buradaymış. Bu değilmiş. Telefonumu unutuyorum her zaman. Benim telefonum yeni ve burada galiba bir arkadaşım için gelmiştim yanına. Ve burada bırakmışım ya. Of, nasıl olur bu? Bunu da yiyeyim de en azından. Kalmasın. Aşağı kata inelim efendim, geçer misin yanına ya? Arkadaşlar beni görmüyor sonra.